Bugün ekmek yapımında kullandığımız ve edinmeniz gereken ekipmanlarla alakalı bir video çekmek istedik. Ekmeğin iç derecesinin 95 dereceye görmesi gerekiyor iç ısısının. Onu kontrol etmemiz için de gerçekten önemli bir ekipman. Kullandığımız ölçü ekipmanı profesyonel mutfaklarda ölçü kaşıkları. Bir diğeri tartı. Tartı önemli. Özellikle işte evde ekmek yapacaksanız işte dış yüzeyinin istediğiniz gibi olma... <laughs> Herkese tekrardan merhaba. I Am Bread YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Tuğçe, bugün I Am Bread fabrikadayız. Bugün ekmek yapımında kullandığımız ve edinmeniz gereken ekipmanlarla alakalı bir video çekmek istedik. Ekipman alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor, saklama koşulları nasıl olmalı, neye dikkat etmelisiniz, temizliği nasıl olmalı gibi bir bilgilendirme videosu olacak. İsterseniz başlayalım. Stand mikserle başlayacağım. Sürekli ekmek yapıyorsanız edinmenizi öneririm. Çünkü hem fiziksel efordan hem de zamandan tasarruf sağlamış oluyorsunuz. Stand mikser konusu olunca biraz hangi marka tercih etmeliyiz sorusu devreye giriyor. Ben marka önerisi yapmayacağım ama alırken neye dikkat etmeniz gerekiyor ondan bahsedeceğim. Güçlü bir makine olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Yani watt gücü önemli. 500 wattın üzerinde bir makine tercih etmenizi öneririm. Yoksa çabuk bozulmalar ve arızalar meydana gelecektir eğer güçsüz bir makine alırsanız. Ekmek yapımında güçlü bir makine olması önemli. Genelde zaten sistemleri aynı. Burada hız ölçüleri oluyor bu tarafta. Yani ne kadar hızlı çalıştırdığınızı buradan ayarlıyorsunuz. Bazen kafası kalkıyor direkt, bazen de bu şekilde inip kalkabiliyor. Farklı özellikleri var ama genelde dediğim gibi burada hız ölçüsünü ayarlıyoruz. Buradan da çalıştıracağımız yüksekliğini ayarlıyoruz. 3 tane ucu oluyor stand mikserlerin ama biz iki ucunu kullanıyoruz ekmek yapımında. Bu kanca uç, hook diye de geçiyor. Farklı çeşitleri olabiliyor. Bazen spiral geliyor, bazen şu düz gelip kıvrımlı oluyor. Hepsi aynı işlevi görüyor aslında. Hamuru toparlayıp yoğurmamızı sağlıyor. Ekmek yapımında en çok kullandığımız uç bu uç. Bu da karıştırıcı, paddle ya da palet diye geçiyor. Karıştırıcıyı da biz gluten gelişmesini çok fazla beklemediğimiz ekmeklerde kullanabiliyoruz. Ya onda da genelde diğer uç tercih ediliyor ama bu ucu da tercih ediyoruz. Aslında pastacılıkta daha yoğun kullanılıyor. İçerisine çok fazla hava girmesini istemediğimiz, sadece karışmasını beklediğimiz ürünlerde kullanıyoruz aslında. Mesela şu hamuru, cheesecake'ler gibi reçetelerde sıklıkla kullanılır. Burada da dediğim gibi yani çavdar ekmeği gibi atalık ekmeklerde kullanımı olabiliyor. Gluten gelişimini çok fazla beklemediğimiz ekmeklerde. Bunların haricinde çırpıcı yani whisk uç var. Onu ekmekte kullanmıyoruz. Pastacılıkta paletin tam tersine içine hava girmesini istediğimiz ürünlerde kullanıyoruz. Evet, bir diğer ekipmanımız kazıyıcı, scraper diye de geçiyor. Benim en sevdiğim ekipman aslında. <laughs> Gerçekten ekmekte inanılmaz ergonomik ve ekmek yapımını bize kolaylaştırıyor aslında. Her aşamasında kullanıyoruz. Yani ekmek hamurunun yoğrulmasından tezgahın temizliğine kadar bütün aşamalarda kullanıyoruz. Elimizin bir uzantısı gibi oluyor Scraper gerçekten. Şöyle gösterebilirim. Biraz esnek olması işte herhangi bir şeyi ekmek hamurunu alırken rahatlık sağlıyor. Böyle bir mikayı tercih edebilirsiniz. Bir tarafı sivri, bu ucunu kullanıyoruz. Burası biraz daha bombeli oluyor. Şu şekilde tutup hamuru kesmede, şekillendirmede, sepete almada, taşımada her aşamasında, dediğim gibi tezgahın temizliğine kadar her aşamasında scraper'ı kullanıyoruz. Hamura zarar vermiyor. Oluşturduğumuz gluten yapısına da zarar vermiyor. Çünkü hamuru biz yoğurduktan sonra asla çekiştirmiyoruz. Yani keserek, her zaman keserek porsiyonluyoruz. O yüzden şekillendirmede ve dediğim gibi yani kesme işlemlerinde de önemli bir ekipman bizim için. Bir diğer ekipman mayalama sepeti. Bu şu an göstereceğim sepet hasır sepet. Bunda 3 çeşit var. Plastikler, hasır sepetler, bir de bambu sepetler. Üçünü de kullanabilirsiniz. Ben bakımı ve detayları konusunda ayrıntılı bir bilgi vereceğim size. Mayalama sepetini son şekillendirmeden sonra son mayalanmasında, soğuk fermentasyonunda, ekmeğin dinlendirme aşamasında kullanıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken şey alırken, yani mayalama sepeti yazdığınızda dediğim gibi 3 çeşit çıkacaktır karşınıza. Plastikten önce bahsedeyim. Biz plastik kullanmayı çok tercih etmiyoruz. Bunun en temel sebebi artizan ekmek yaptığımız için doğal ürünler kullanmayı tercih ediyoruz. Plastik kimyasal içerebiliyor. Bu yüzden çok tercih etmiyoruz plastiği. Ve kendi deneyimlerime dayanarak söyleyebilirim ki plastik nem dengesini tutmada da çok iyi değil. Plastikte mayalandırdığınızda ekmeğinizi istediğiniz gibi kuruma, işte dış yüzeyinin istediğiniz gibi olma... <laughs> Plastik kullanımında kendi deneyimlerimden bahsedebilirim. Hamurun mayalanması istediğiniz gibi olmayabiliyor. Çünkü nem dengesini çok iyi ayarlayamayabiliyoruz plastiklerde. O yüzden de çok yani istediğiniz gibi olmayabilir ekmeğiniz plastik olduğunda. O yüzden çok tercih etmiyorum ben açıkçası plastik kullanımını. Tabii ki olumlu yönleri de var. Birincisi maliyetinin daha düşük olması. İkincisi de temizliğinin daha kolay olması. Herhangi bir suyla temasında, kurutmada herhangi bir problem olmuyor. İstediğiniz gibi yıkayıp kurulayabiliyorsunuz. Bu da plastiğin olumlu özellikleri tabii. Bir diğeri zaten gösterdiğim hasır sepet, hasır mayalama sepeti. Ya da bunların bambuları oluyor, bambu sepet. İkisi için de aynı şey geçerli. O yüzden ikisi için de aynı şeyleri söyleyeceğim. Bakımı önemli. Şöyle çok fazla nem ve ısı değişimine maruz bırakmamanız gerekiyor. Çünkü küf yapabiliyor. Sudan kesinlikle uzak tutmamız lazım. Bu sepetlerin hiçbirini yıkamıyoruz. Peki nasıl bakım yapabilirsiniz? Kuru bir fırçayla temizleyebilirsiniz kullandıktan sonra. Dediğim gibi eğer su kullanırsanız çünkü küf oluşma ihtimali var ve özellikle bambuların çok fazla neme maruz kaldığında ve nem değişimine maruz kaldığında kırılma ve çatlamalar meydana gelebiliyor. O yüzden bakımında su kullanmamanızı öneririm.
Bir diğeri silikon spatula. Biz profesyonel mutfaklarda silikon spatulayı kullanmayı tercih ediyoruz. Aslında burada bahsetmem gereken şey silikondan önce ahşap kullanımı. Ekmek yapımında ahşap kaşık kullanabilirsiniz. Bununla alakalı herhangi bir sıkıntı yok. Biz neden profesyonel mutfaklarda ahşap kullanmayı tercih etmiyoruz? Ondan biraz bahsetmek istiyorum bu aşamada. Temizliğinin ve bakımının inanılmaz zor olması. Evde tabii ki siz ahşap kullanmayı tercih edebilirsiniz. Bununla alakalı bir problem yok. Sadece bakımı konusunda biraz bilgi vereyim ahşap kaşıkların, tahta kaşıkların. Belirli sıklıklarla karbonatlı suyla temizlemeniz lazım. Herhangi bir kimyasala asla temas ettirmemeniz lazım. Yani bulaşık deterjanı gibi kimyasal deterjanlarla temizliğini yapmamanızı öneririm. Karbonatlı suyla düzenli aralıklarla bakımını yapıyorsunuz. Hemen kurutuyorsunuz. Çok fazla nem ve ısı değişimine maruz bırakırsanız aynı az önce bambuda söylediğim gibi çatlamalar meydana gelebilir. Çatlaklar oluşunca içerisinde işte gıda birikimi, yağ birikimi olabilir. Bu da hijyenik bir ortam oluşturmaz tabii ki. O yüzden bakımında düzenli aralıklarla karbonatlı suyla ve arada da zeytinyağıyla bakımını yapmanızı öneririm. Dediğim gibi biz profesyonel mutfaklarda daha hızlı ve pratik sonuç aradığımız için genelde ahşap kullanmayı tercih etmiyoruz. Temizliğinin daha kolay, riskinin işte gıda güvenliği riskinin daha az olduğu ürünler tercih ediyoruz. Silikon spatula da o aşamada gerçekten hayat kurtarıyor bizim için. Sıcak mutfaklarda da, işte ekmek yapımında, pasta yapımında da, pastacılık alanında da sıklıkla tercih ediyoruz silikonu. Hem kolay temizlenebilir, herhangi bir bulaşık deterjanı ile yıkamanızda bir problem yok. Isıya dayanıklı, 200-300 derecelere kadar kullanabilirsiniz, bir problem yaratmıyor. O yüzden silikon spatulayı tercih ediyoruz. Bir de esnek yapısı sayesinde kaplardan malzemeleri sıyırırken de kolaylık sağlıyor. O yüzden silikon spatulayı tercih ediyoruz. Bir diğeri tartı. Tartı önemli. Özellikle işte evde ekmek yapacaksanız maya besleme de ekmek yapımında işte gramajlı ölçülerde bunların reçeteleri tartmak için edinmeniz gereken ekipmanlardan biri. Biz profesyonel mutfaklarda bu tartıları kullanıyoruz. Çünkü hem dengesini daha iyi sağlıyor çok büyük miktarlarda un, su tarttığımız için hem de daha doğru sonuç verdiğine emin olduğumuz için bu profesyonel tartıları kullanıyoruz. Siz evde ekmek yapıyorsanız bu tartıları da tercih edebilirsiniz. Çok kolay edinebileceğiniz, her yerde bulabileceğiniz tartılar bunlar da. Kullanımı da çok rahat. Şimdi nasıl kullanıyoruz tartıyı ondan da kısaca bahsedebilirim. Spatulayı tartalım. <laughs> Nasıl tartım yapıyoruz onu da kısaca göstereyim. Nereye tartım yapacaksanız o kabı koyuyorum. Burada genelde dara yazar ya da böyle tare diye de görebilirsiniz şeylerde, bazılarında. Önce kabın ölçüsünü alıyor tabii ki. Daraya bastığımızda sıfırlanıyor.
Sıfırlandıktan sonra istediğimiz miktarda tartıyoruz. Atıyorum 126 gram su burada tartmış olduk. Bir diğer kullandığımız ölçü ekipmanı profesyonel mutfaklarda ölçü kaşıkları. Bunları da özellikle profesyonel reçetelerde, yabancı reçetelerde çok sıklıkla görebilirsiniz. Ne demek olduğunu şimdi anlatacağım size. Biz profesyonel mutfaklarda su bardağı, yemek kaşığı, çay kaşığı ölçülerini kullanmıyoruz. Bunun sebebi mutfakta aslında standartizasyonu sağlamak. Yani sizin evinizdeki yemek kaşığı ya da bardak işte başkasının evindekiyle aynı gramaja sahip olmayabilir. O yüzden biz bu standardı sağlamak için bu ölçüleri kullanıyoruz profesyonel reçetelerde. Ekmek yapımında da görebilirsiniz bazı reçetelerde. O yüzden anlatmak istedim aslında. Bunlar ne demek onlardan bahsedebilirim. Bazılarında bir TSP yazısı görürsünüz. Bu bir çay kaşığı ölçüsü aslında. Bu çok güzel bir örnek oluyor. Bu çay kaşığı içerisini görüyorsunuz. Bizim evde kullandığımız herhangi bir çay kaşığı bununla asla aynı gramaja sahip değil. Buradan anlayabilirsiniz. Yani hiçbir şeyde, profesyonel reçetede biz çay kaşığı ya da yemek kaşığı ölçüsü değil, bu ölçüleri kullanıyoruz. Bir TSP dediğimizde dünyanın neresine giderseniz gidin bu anlaşılıyor. Diğerleri de aslında bunların yarım ölçüsü şeklinde, yani 1/2, 1/2 TSP, 1 TSP'nin tam yarısı, 1/4 TSP, 4'te 1'i şeklinde gidiyor aslında. Bu da 1/2 TBSP'de yarım yemek kaşığı ölçüsü. Bunlar da kap ölçülerimiz. Su bardağı ölçüsü gibi düşünebilirsiniz aslında. Bu yanlarında yine yazar. Bir kap, hatta bazılarında mililitre ya da gram ölçüleri de var. Kuru bir şey tartıyorsanız ya da sıvı bir şey tartıyorsanız tabii ki bu değişkenlik gösterir. Profesyonel reçetelerde eğer bir kap yazarsa bazılarında parantez içerisinde gramajı da yazar. Bazılarında sadece gramajlı reçete görürsünüz. Bazen de sadece kap ölçüsü görebilirsiniz. Dediğim gibi buna çok fazla aldanmamanızı öneririm. Çünkü tarttığınız malzemeye göre bir değişkenlik gösterecektir. Bir kapta yine az önceki gibi yarısı 1/2 kap, 4'te 1'de 1/4 kap şeklinde gidiyor. Hepsinde yanında zaten ne olduğu yazar. Şimdi bu ölçüleri gördük. Peki nasıl ayarlayacağım sorusu devreye giriyor şu anda. Onu göstereceğim. Örneğin reçetemde 1 TSP un yazıyor olsun. Alıyorum. Şu şekilde. Silme bir şekilde elimle atıyorum fazlalığını. Bu elimde kalan kısım 1 TSP ölçüsü. Yani silme bir şekilde almamız gerekiyor bütün malzemeyi. Kapta da aynı şey geçerli gerçi. 1/4 kap un olsun reçetemde. Aynı şekilde alıyorum tepeleme. Elimle silme çektim. Elimde kalan kısım 1/4 kap.
Bir diğer ekipmanımız derece, termometre. Burada hem ekmek yapımında kontrollü gitmek açısından kaç derecedeyiz, hamur çok ısındı mı, onları kontrol etmek açısından çok faydalı bir ekipman. Hem de ekmek pişirme aşamasında ekmeğin pişip pişmediğini kontrol etmemiz için gerekli bir ekipman. Çünkü ekmeğin iç derecesini 95 dereceye görmesi gerekiyor iç ısısının. Onu kontrol etmemiz için de gerçekten önemli bir ekipman. Nasıl çalıştığını göstereceğim şimdi size. Sıvı ürünlerde de katı ürünlerde de aynı şey geçerli. Dereceyi tam ortasına koymam lazım. Yani şu şekilde ortada olması lazım derecenin doğru sonuç alabilmem için. Çünkü üst ve alt kısımlar daha fazla ısınabilir özellikle. Mesela ekmeğin iç derecesini kontrol ediyorsak kenarları daha çok ısınmış olabilir. Bu da bizi yanıltır. O yüzden dereceyi tam ortasında tutmak önemli. Hatta sıvı ürünlerde ben biraz şöyle karıştırıp ortada tekrar tutmayı tercih ediyorum. Biraz beklemeniz gerekiyor doğru sonucu alabilmeniz için. Şu anda 27.8 derecede suyum. Bir diğer ekipman litrelik. Bu gerçekten hayat kurtarıyor yani. Özellikle su tartımı yaparken, işte tuz tartımı yaparken vesaire biz çok kullanıyoruz. Burada genelde şeyler olur, yanlarında mililitreler de olur. Yani burada tartımı da bu şekilde yapabilirsiniz, sıvı tartımlarını mililitre ölçüleriyle. Ergonomik bir ekipman olduğunu düşünüyorum ben. Bir diğer önemli ekipman elek. Bunu çoğunuz biliyorsunuz aslında artık unu neden elememiz gerektiğini ama ben yine biraz bahsedeceğim. Birkaç sebebi var unu elememizin. Bunun en önemli sebebi gıda güvenliği. Unun öğütülme, hatta üretim aşamasında diyeyim. Üretim aşamasında yabancı maddeler karışabiliyor. Yani saman gibi, taş gibi, işte ip gibi malzemeler içerisine girebiliyor. O yüzden bu yabancı maddelerden kurtarmak adına unu mutlaka eliyoruz. Yani en önemli sebebi gıda güvenliği. Bir diğeri unun saklama, depolama, taşınma aşamasında un nem yapabiliyor. Yani topaklanabiliyor. O yüzden bu topaklardan kurtulmak için de unu eliyoruz. Bir diğer sebebi de unu havalandırmak. Bu da neyi sağlıyor? Gluteni eşit miktarda geliştirebiliyoruz bu şekilde. O yüzden reçetelerde de daha doğru sonuç alabiliyoruz. O yüzden elemek unu önemli. Bir şeyden bahsedebilirim sadece. Tam buğday, çavdar unlarında da biz elek kullanıyoruz. Yine gıda güvenliğinden dolayı. Burada sadece dikkat etmeniz gereken, bu unlar kepekli unlar olduğu için çok ince elekler kullanmamanız gerekir. Kepekten ayrıştırmış olursunuz yoksa. Öyle bir riskle karşılaşmamak için şöyle bir elek almanızı öneririm. Biz bu eleği her iki unu da elemek için kullanıyoruz. İyi sonuç veriyor. Bir diğer ekipmanımız ekmek kesme jileti. Bunun farklı modelleri var. Saplı modellerini de görebilirsiniz. Onlar da çok kolaylık sağlayabiliyor kesi atmanızda. Aslında kesi atmamız gereken işte baget gibi, köy ekmeği gibi ekmeklerde kullanıyoruz. Önemli bir ekipman bu da o yüzden. Bir diğeri de soğutma teli. Bu aslında bunu direkt böyle bir şekilde almanıza gerek yok. Evinizde de mutlaka vardır. Ben neden kullandığımızdan bahsedeyim. Pişirdiğimiz ürünlerden, fırından çıkan ürünleri sıcak bir şekilde herhangi bir düzlemine koymuyoruz. Altından hava almasını sağlamamız gerekiyor ki altı nem yapmasın. O yüzden soğutma telleri pişen ürünleri koymamız için önemli ekipmanlardan biri. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ekmek yapımında özellikle evde ekmek yapıyorsanız ne almanız gerekiyor, neye dikkat etmeniz gerekiyor, kullanırken neye dikkat etmeniz gerekiyor, onlardan bahsetmek istedik size kısaca. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için de bizi takip edebilirsiniz.